Dükkana geldim, paket bekliyorum. O sırada çayımı kahvemi içiyorum. Şu an güncel olarak paket yok zaten şu an. Çıkarsa zaten videoyu paylaşırım size. Şu an uzak bir yere paket çıktı. Bugün de hava çok güzel. Bakalım. Biraz da trafik yoğunluğu var. Ama aldık. Valla burası şu an birazcık şey, e, trafik yoğunluğu var. Şöyle çaktırmadan hızlıca geçelim. Video çekebiliyor muyuz? Onu da görmüyorum ki orada. Kaskın içine soktum telefonu. Oo, oh, maşallah. Güneşe bakın. Oo ya bitmiyor bu. Arkadaşlar bugün yani bizim mesai çalışma saatlerimiz zaten on ikide başlıyor. Gece on iki buçukta bitiyor. Akşam kendim oturuyorum, birazcık turluyorum. Ondan sonra ev spor. Ya arkadaş bir insan yol vermez mi ya? Atlayacağım yolunu, atlayayım çıkacağım onun karşısına şimdi. Arkadaş. Ben gencim ama ihtiyarım. Hayır borç çok ya. Borcu kapatmamız lazım. Yeni motor aldım. Bir elli bin lira şu an güncel borcu var. Bakalım hayırlısıyla çalışaraktan hani bağış falan olursa onları ayrıyetten yazarım zaten. Videoda görürsünüz sağ tarafta. Ama işte nasıl biter ben de bilmiyorum ama biter ya. Zaten borcu bittikten sonra zaten onun ee, şimdilik hani şu an bir esnafın yanında çalışıyorum Sinop'ta. Borcu bittikten sonra birazcık para cebime para koyduktan sonra bakalım daha güzel bir model alabiliriz motor. Memur bey. Şimdi burada polisi sollasam diyeceğim. Gerçi tek başına oturuyor arabanın içinde değil mi? Sol boş geçerim de. Geçerim de ne alacağım? Şöyle biraz kamerayı düzeltmem lazım. Vallahi baktım böyle elinde tutulacak gibi değil. Şey, çene, kaskın içinde durulacak gibi değil. Elime aldım şimdi telefonu. Vallahi şimdi gideceğimiz adres burada bir yerdeydi ama arayın yazmışlar. Bakalım arayacağız. Son durum ne olacak? Tam da burada arıyorum ya. Arkadaşlar ben şöyle bir müşteri bir arayayım, geri dönüyorum hemen. Vallahi on bir T L'de bahşiş verdiler. dört yüz altmış dokuz lira tutuyordu. <laughs> Şimdi tekrar doğru yola aldık. Yollar da çok bozuk ya. Burada yeni binalar yaptı.
Şimdi bizim normalde ben bu çalıştığım yerde sekiz aydan beri çalışıyorum ama e, şimdi bizim burada bağış sistemi, şimdi bağışlar direkt bize kalmıyor. Bağışları, bağış kutumuz var. Her ayın birinden birine açılıyor zaten. Toplu olarak alıyoruz. Yani daha iyi oluyor. Vallahi bakalım şundan büyük ihtimal zaten bu ayın kaçı? yirmi dokuz yanlış hatırlamıyorsam. İki, iki gün sonra filan mı ne ayın biri olacak. O zaman bağış kutusuna çıkar. Hemen paylaşırım sizlerle beraber. Şöyle ben hızlıca ben dükkana gidiyorum. Şimdi burada bir kesiyorum. Işınlanacağım dükkana. Orada görüşmek üzere. Şimdi yakın yere Allah'tan paket çıktı da. Arkadaşlar şimdi yakın yere bir paketim var. Oraya gidiyorum. Daha canım sıkılmışken biraz oturmuştum. Şunu ben verip geliyorum hemen. Vallahi paketi teslim ettik. Ellere de başladık. Şimdi dükkana geçiyoruz. Şu an şey olmadığı için şu şekilde yapıyorum. Ama görüyorsunuz telefonu falan. Ha, Sinop'a gelirsiniz de abi, Sinop'un zaten en güzel yerlerinden biri. Yani kuryelik yapacaksan zaten en güzel şey de böyle geziyorsun ya, şöyle manzaralara şahit oluyorsun falan. Çok güzel. Tabii normal şartlarda kuryelik yapacak bir iş değil. De işte Sinop'ta olunca, yaşayınca böyle en güzeli böyle. Ama yazın da baba burada paket yapması çok zevkli oluyor. Çünkü niye dersen, yazın şimdi deniz şortumu giyiyorsun baba, tamam mı? Ondan sonra pakete çıkıyorsun. Koltuğun baba pakete çıkıyorsun. Yazın ama. Deniz şortunu da alıyorsun. Koltuğun altında deniz alın, o al. Pakete gidiyor ya. Atla denize, çık işte dükkana gidene kadar zaten kuruyorsun. Şimdi bir tane paketimiz var. Yine yani Mimoza Sokağa gidiyorum. Şu an diğer şu an diğer paketi vereceğimiz yere geldik. Gidiyoruz. Gidiyoruz. O da çok. on dört. Burası. Geldik. Ananı be. Kapatıyorum ben şunu, verip geliyorum. Şimdi bir otuz lira daha maaş aldık şimdi. Paketimizi bıraktık. Bugün üçüncü paketimiz. Dükkana doğru diye dönüyoruz. Evet.
Şimdi fazla bir şeyim olmadığı için hani malzememdir. Yani telefonu bile şu şekil tutuyorum. Ama diğer türlü kaskın içine falan koyuyorum da. O zaman da şöyle kazayla böyle yaklaştırıyor, kamerayı büyütüyor. Hani ya da kapatıyor bir şey, çenemle tutuyorum çünkü telefonu burada. Baba bir emek var gene de. Bu araba sağdan mı gelecek, soldan mı gelecek bilemedim. Şimdi havada malum biraz soğuk olduğu için şimdi e, <laughs> elimi böyle tutarsam bu şekilde üşür. Onun için dükkana yaklaşırken biraz açarım diyorum. Akıllı olun oğlum, yakalayamazsınız beni amına koyayım. Plan görün dedim. Daire altıya çıkacağız. Biraz da kendimi çekeyim değil mi? Şu an akşamları fazla video çekemeyeceğim çünkü e, görüntü kalitesi çok düşüyor. Sabahları daha güzel olur. E, üstelik şimdi e, nasıl diyeyim size, yani pazartesi günleri müsait olduğum zaman, yani izinli olduğum zaman zaten hani onda daha rahat çekim olur çünkü kendi motorumla çıkacağım yani dolaşmaya. Tabii arkadaşlar falan, ufuk falan da var bizim. Onunla beraber sohbet, muhabbet, muhabbet, gırgır, şamata ne varsa artık geçer. Şu an çok rüzgar sesi gelebilir. Pakete gidiyorum gene. Şu akşam yoğunluğu başladı. Ondan kaynaklı bu videoyu bugünlük burada bitireceğim. Ondan sonra devam zaten yarın tekrar tekrar gelir. Ama her gün muhakkak video atacağım yani. Şimdi tabii yeni bir e, YouTube, yani YouTube'da da yeni bir hesap açtığım için, daha yeni yeni başladığım için gerçi doğrusu, hani ekipmanım az, kameram o kadar çok iyi değil. Hani takipçi kitlesi daha şu an hatta sıfır. <laughs> Ama e, ümit ediyorum ki izle, izleyenler hani eğer sonuna kadar izlerse tabii bu sözlerimi duyacaklar. Hani destek olursa, hani ne bileyim abone olursan, like atarsan, o tarz şeyler hani yardımcı olursan daha da büyüyebiliriz. Tamam, sizlerin elinde. Hepinizi canı gönülden öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın çekerim büyük ihtimalle, yarın paylaşırım. Bunu zaten bu akşam paylaşırım. Büyük ihtimalle siz de yarın izlersiniz bu videoyu. Öyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.